Merhaba, ben Süheyla Üstek. Ben 20 yıldır resim sanatıyla uğraşıyorum. Ankara'da yaşıyorum. Eğitmenim, Kültür Bakanlığı sanatçısıyım aynı zamanda. Kendi atölyemizde öğrencilerimiz var ve orada çalışmaktayız halen. Resim sanatında 20. yılımı geçtim. İşimi çok severek yapıyorum. Pek çok kişisel ve sergiler açtım. Bu dalda ödüllerim var. Ankara'da yaşıyorum. Polatlı'dayız bugün. 3 gündür Polatlı'dayız. Polatlı Sanat Festivali çerçevesi içinde resim çalıştayımız var. Belediye Başkanımız Sayın Mürsel Bey'e, Kültür Müdürümüze Murat Bey'e ve tüm çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Bize çok yardımcı oldular bu konuda. Gerek buranın halkı olsun, çok ilgililer. Sanat dalında sorular soruyorlar, ilgileri çok fazla. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu yıl Sanat Festivali, Polatlı Sanat Festivali'nin konusu Gordiyon. Burada tarihi yerleri gezdik. Tarih hakkında bilgiler edindik. Temamız Gordiyon olduğu için çalışmalarımız bu senede Gordion'la ilgili. Tarihi yerleri, eskide kullanılan eşyalar olsun, kültür varlıkları olsun. Bunları deneyimledik ve bunları görsel olarak aktarmaya çalıştık. Biz çok mutluyuz burada olmaktan. Bu bizim 3. yılımız burada olmaktan. Her sene katılıyoruz ve çok mutlu oluyoruz her geldiğimizde. Ayrı bir tat ve ayrı bir mutlulukla ayrılıyoruz. Tekrardan öbür seneye görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben ressam Ergün Öksüz. Ankara'da yaşıyorum. 57 doğumluyum. Aşağı yukarı 30 senedir resimle uğraşıyorum. Resim hayatına Almanya'da başladım. Almanya'da özel dersler aldım. Daha sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'de hocam Hüseyin Sartaş, ondan uzun yıllar ders aldım. Hemen hemen birebir ders verdi bana.
Bu resmi sevmeme ve resim hayatına başlamamda çok büyük etkisi oldu. Zaten seviyordum. Onun için Almanya'da başlamıştım. Uzun bir süre orada resim yaptım. Şimdi de Ümitköy'de, Ankara'da artı bir resim galerimizde arkadaşlarla beraber resim yapmaya devam ediyoruz. Şu an Polatlı Belediyesi Mürsel Bey'in sanat müdürü Murat Bey, Gülay Hanım, Sevim Hanım, bunların katkılarıyla Polatlı'da yapılan Polatlı resim çalıştayına davet edildik. Buraya geldik. Burada resim çalışmalarımızı yapıyoruz. 3 günlük bir çalışmamız oldu. 3 gün neticesinde ben kendi eserim olarak bu eserimi yaptım. Bu eserimi de Polatlı Belediyesi'ne armağan edeceğiz. Polatlı Belediyesi'nin 101. yılı Kurtuluş Savaşımızı anma etkinlikleri dolayısıyla Gordiyon Sanat Festivali düzenledi. Burada ilk gün bizlere Gordion'u ve buradaki Kurtuluş Savaşı'yla ilgili bütün yerleri belediye gezdirdi bizleri. İlk önce oralardan bir ilham aldık. Daha sonra Gordion'da bu müzeleri gezerek bu müzelerden esinlenip ben bu tarihi sanat eserimi yapma ihtiyacı duydum. Bunu yaptım. Onun için Polatlı Belediyesi'ne, başkana ve emeği geçen herkese tek tek teşekkür ediyorum.
İsmim Süleyman Şolpan. Bu festivale Konya'dan katılıyorum. Bu ikinci kez gelişim. Sayın Belediye Başkanı, ilgililer, bu emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Geçen sene Sakarya temalı bir çalışma olmuştu.
Bu sene Gordiyon Festival olarak katıldık. Yalnız ben yine tarihi bir resim çalışmayı seçtim. Belediyemizin sanatsal konulara verdiği değer için Sayın Başkan'a ve yetkililere çok teşekkür ediyorum. Zira Polatlı görülmesi, bilinmesi gereken bir yer. Sakarya Meydan Muharebesi herkesin, özellikle de gençlerimizin bilmesi gerekir. Bu memleketin nasıl bu hale geldiğini, nasıl Kurtuluş Savaşı'nın verildiğini tüm gençlerin gerçekten bilmesi gerekiyor. Gordion'un burada olması çok değişik bir duygu. Yani Türkiye Açık Hava Müzesi, burası da çok güzel sanat eserleriyle, geçmiş tarihiyle, antik tarihiyle gündeme gelmesi gereken bir yer. Ben ahşap yakma sanatıyla uğraşıyorum. Ahşap üzerine, tahta üzerine bu gördüğünüz elektrikli kalemle önce çizimi yapıp sonra tonlamaya geçiyorum. İş bittikten sonra resmi üzerine vernik atıyorum. Ve çok uzun süreli kalıcı bir esere sahip olmuş oluyoruz. Teşekkür ederim.
Gülay Nalcı, Ankara'dan geliyorum, katılıyorum bu üçüncü çalıştaya. Eylül ayını her sene olduğu gibi heyecanla bekledik. Çok şükür bugün de katılmış ve çalışmalarımızı yapmaya başlamış bulunuyoruz. Çalıştayın ilk günü bizi toplayıp getirdiklerinde şehre girmeden önce bütün müzeleri geziyoruz. Hem bilgilendiriliyoruz. Önemli olan şu ki gittiğimiz, gördüğümüz yerleri yeni baştan tekrar görmemize rağmen ilk kez gidip aynı heyecanı, aynı duyguları yaşıyoruz. Komutanlarımız sağ olsun Sakarya Savaşı'nı tekrar tekrar anlatıyorlar. Ve o anda belli bir düşünce geliyor insanın aklına. Acaba bu savaş kazanılmamış olsa <laughs> ne olacaktı? Ulu Önder Atatürk ve sayesinde ki o günün insanları da çok çok yürekli, vatansever insanlarmış ki biz bugünleri yaşayabiliyoruz. Şurada şu konuşmayı yapabiliyoruz. Belediyenin de yani böyle bu etkinliklere, Polatlı'nın tanıtılmasına ve sanata çok çok yani önem verdiğini görüyorum. Halkı da çok meraklı.
Her birisi tek tek ressamları geziyor, meraklarını gideriyor. Ne yönde çalıştığımızı, işte nereden geldiğimizi, kendilerinde yapmak istediklerini, heyecanlarını katıyorlar. Bu da bize çalışma şevki veriyor. Şimdiden bir dahaki seneyi düşünüyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Belediye reisimize çok çok teşekkürler ediyoruz. Gordiyon bu seneki temamız. Önceki iki sene Sakarya Savaşı'nı çalıştık. Gordion'da çektiğim bir duvar freski resmi. Ben de dedim tekrar tablomda canlansın. Yeniden duvarları süslesin. Geçmişi olmayanın geleceği olmaz sonuçta. Bu da geçmişten gelen bir hatıra. Çok çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Birsen Küpeli. Ankara'dan katılıyorum. Polatlı Belediyesi'nin düzenlediği Gordiyon Sanat Festivali'ne katılmaktan onur duydum. Yaklaşık 30 sanatçı arkadaşımla birlikte katıldık. Polatlı'dan katılımcılar da var. Daha çok Ankara'dan ressam arkadaşlarla geldik. Polatlı Belediyesi'nin düzenlediği bu güzel organizasyonda yer almaktan oldukça mutluyum. Gerek belediye çalışanları, gerek küratörümüz Sevim Ayten Hanım, Gülay Hanım olsun, diğer arkadaşlar olsun. Güzel insanlarla tanıştım burada. Akşamları çok güzel müzik festivalleri vardı, konserler dinledik. Güzel dostluklar kurduk. Sakarya Zaferi'nin yaşandığı ve Gordion'un topraklarında olmaktan gerçekten mutluyum. Daha önce görmediğim bu tarihi alanları şimdiye kadar görmediğime o kadar üzüldüm ki. Duygulandım, bayağı da duygulandım. Genellikle Gordiyon temalı çalışıyoruz. Bu senenin konusu Gordiyon teması. İlk defa katılıyorum bu festivale. Mutluyum. Ben de resimde çalışmamda Kral Midas'ı burada temsil etmeye çalıştım. Diğer geometrik şemada da şey var. Kral Midas'ın tümülüsünün şeması var. Benim çalışmalarım genelde geometrik soyutlama olduğu için bu konuyu seçtim. Tabii ki burada resmedecek o kadar güzel tarihi kültürümüz var ki hepsini ele alamıyoruz. Herkesin bir resim yapma hakkı var. Çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Başka güzel etkinliklerde buluşmak üzere.
İbrahim Kuzey, Ankara'dan geliyorum. Festival kapsamında Polatlı'ya çağrıldık. Yaklaşık 20 ressam bir aradayız. Başta belediye başkanımız Mürsel Bey ve Sevim Hanım olmak üzere tüm belediye çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizimle çok iyi ilgileniliyor. Güzel bir etkinlik. Farklı sanat dallarında ve farklı sanat anlayışlarında arkadaşlarla bir aradayız.
Birbirimizi tanıyan birkaç kişi varken burada daha fazla dostla bir arada olduk. Polatlı'ya halkımızın arasına yoğun ilgide olan insanlar arasında getirdiğimiz için mutluyuz. Parkta açık havada resim yapmak ayrı bir zevk. Bu sanat çalışmasını düzenlendiğinde ilk gelirken gerçekten sanatçı arkadaşlar kısa bir süre olduğu için çekingendik. Acaba yetişir mi, nasıl olur, ne yaparız diye. Fakat geldiğimizde samimi ortamla birlikte, halkın da ilgisiyle birlikte gerçekten çok rahat resimler yaptık. Hala da yapıyoruz. Umarım gelecek yıllarda tekrar gelir bu sanatın, Polatlı'nın insanlarına ulaştırmak daha kolay olur. Türkiye'mizin gerçekten sanata ihtiyacı var, sanatçıya ihtiyacı var. Sanat ve sanatçı ne kadar çoğalırsa doğaya, insanlara, yaşama, insan yaklaşım gerçekten o kadar doğru olur, dürüst olur. Ben bu konuda tekrar tekrar bizi buraya getiren tüm çalışanlarımıza, belediye başkanımız başta olmak üzere, Sayın Valim başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Bu sanat dolu yarınlar diliyorum.
Merhaba, Münire Balcı ben. Cam sanatını icra ediyorum. Ankara'dan geliyorum buraya. Polatlı Festivali Sakarya Zaferi için Sevim Hanım'a ve belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum ilgilerinden. Çok güzel bir organizasyon oldu. Teşekkür ediyorum. Bütün sanatçı arkadaşlara da selamlar. Çok güzel, çok fazla bir ilgi var. Cam sanatı çok fazla ülkemizde olmadığı için gençler ve çocukların çok ilgisini çekti. Bütün herkesi cam sanatına, terapi bildiğiniz cam sanatı tavsiye ediyorum. Sanatlı bir toplum diliyorum.
Merhabalar, ben Sümeyra Göktepeli. Şanlıurfa'dan katılıyorum bu sanat çalıştayına. Yüksek lisans mezunuyum. Şu an doktora hazırlık süreci içerisindeyim. Bu sanat çalıştayına daha önce ikinci kez katıldım. Daha önce farklı sanat çalıştaylarına da katıldım ama Ankara Polatlı ilçesinde düzenlenen bu sanat çalıştayında benim için çok faydalı oldu. Eğitim hayatım konusunda, sanatsal anlamda gelişmemde çok büyük bir etkisi oldu. Bu şekilde yani. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Adım Tülay Çatal. Ressamım. Ankara'nın en güzel Polatlı ilçesinde çok güzel bir çalıştayla 2 senedir katılıyoruz. Ve özellikle çok anlamlı bir günde buraya geliyoruz. Sakarya Zaferi'nin 101. yıl dönümünü kutluyoruz. Ben daha önceden Polatlı'nın bu kadar sanat, kültür
Kültür içerikli olduğu bir yer olarak bilmiyordum, tanımıyordum. Ama geçen sene geldim, tam bir kültür hazinesi burası. Gerçekten bu kadar harika bir yer olduğunu hiç, hiç düşünmemiştim. Bundan çok önceleri evet bilmiyordum. Ama herkesin bir Polatlı'yı mutlaka görmesi lazım. Bastığınız her toprakta bir şehidin sanki canına basıyormuş gibi çok duygulanıyor insan. Atatürk'ün özellikle ilk buraya gelişi ve Türkiye'mizin kurtuluşu Polatlı'da başladığını biliyoruz. Resmim hakkında bilgi vermek istiyorum. Polatlı'daki Midas'ın Tümülüs mezarına gittik ve orada ben çok etkilendim. Zaten gittiğimiz her yerde çok etkilendim. Özellikle bu resmi yapmak istedim. Ayrıca resmi tamamen olduğu gibi geçirmiyorum. Mutlaka içine kendimden bir şey katmak istiyordum. Midas'ın meşhur eşek kulakları var. Ama ben burada gözlerini yapmak istedim. Böyle bir resim ortaya çıkardım. Umarım beğenilir. Ayrıca Polatlı Belediyesi'ne, çalışanlarına, özellikle Sevim Hanım'a, <coughs> Gülay Hanım'a, Murat Bey'e ve burada emeği geçen tüm Polatlı Belediyesi'ne yürekten teşekkür ediyorum. Umarım daha sonraki yıllarda da yine burada olmayı istiyorum.
Adım Memi Kibarkaya, Polatlı Belediyesi'nin 3 yıldan beri Sakarya Meydan Muharebesi ile ilgili çalıştaylarına katılmaktayım. Asıl mesleğim veteriner hekim, alaylı bir ressamım. Polatlı bu konuda çok muazzam bir şekilde etkinlikler düzenliyor ve bu düzenlenen etkinliklerde önce Sakarya Meydan Muharebesi'ni anlatıyor. Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki o bizim mücahitlerimiz, şehitlerimiz, o bölgeyi geziyoruz. Tabii o bölgeyi gezerken Atatürk'ümüzü çok dinliyoruz. Kolay olmayan bir savaşın nasıl olduğuna dair o duyguları yakalamaya çalışıyoruz ve o duygularla beraber bu sene 3 seneden beri Sakarya Meydan Muharebesi çalışmaktayım. Alaylı bir ressamım. Asıl dediğim gibi mesleğim veteriner hekim ama resmi çok seviyorum. Bu ülkenin birçok kanallarında da, televizyonlarında da eserlerim yayınlanıyor zaman zaman.
Yine Polatlı Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. İnşallah bu eserlerimiz kalıcı olur, bir müzede toplanır ve biz de bundan gurur duyacağız.